Sizler daha insan olamadan, kültürlü olamadan, saygılı olamadan, hiçbir şey olamadan bir de ürüyorsunuz. O yaptığınız çocukları salıyorsunuz sokağa ve o çocuklar bize egolu, hiçbir insana saygı göstermeyen, kendisinden başka herkesin değersiz olduğunu düşünen insanlar olarak karşımıza çıkıyor. Eskeza bu çocuklar okuyor, müdür oluyor, formen oluyor, işte ne bileyim bir şey oluyor, iş arkadaşımız oluyor ve bu şekilde karşımıza çıkıyor bunlar bizim. Ve biz bunlarla uğraşıyoruz. Gelsin abi ya, bu ülkeye, bu ülkeye ciddi anlamda söylüyorum, bu ülkeye çocuk yapma ehliyeti gelsin. Bu insanlar teste sokulsun, yazılı, sözlü, psikolojik teste sokulsun. Baksınlar bunların I Q'ları yetiyor mu? Üremeye I Q'ları yetiyor mu? Üremek için sadece o organların olması yeterli değil abi. I Q'ları yetiyor mu? Bakılsın, bakılıyor, yetmiyor, üremesinler. Bu çocuklara ehliyet vermeyin, bu insanlara ehliyet vermeyin. Üremesine ehliyet vermeyin, hatta bunları kısırlaştırın. Arkadaş ben sizin bilmem nerenizden çıkan insanlarla uğraşmak zorunda mıyım ya? İşte ayrı, yolda ayrı, trafikte ayrı, hayatta ayrı, her yerde karşımıza çıkıyorsunuz ya. Abi sen bu çocuğu yetiştiremeyeceksen, sen bu işi, çocuğu adam yapamayacaksan doğurma. Doğurma. Bakamıyorsunuz, bakamıyorsunuz. Yetiştiremiyorsunuz. O çocukları yetiştiremiyorsunuz. Anladınız mı? Yetiştiremiyorsunuz. Ondan sonra da bizim başımıza tebelleş ediyorsunuz. Saygısız insanların teki oluyor bunlar ya. Ehliyet gerekiyor, ehliyet. Bu ülkeye ehliyet gerekiyor abi. Kesinlikle bu ülkeye ehliyet gerekiyor. Üreme ehliyeti gerekiyor. Bu insanlar üremeyecekler. Üretmeyeceksiniz bunları. Psikolojik testten geçemeyen, yazılı testten geçemeyen, belli bir I Q'su olmayan insanlar sevişmeyecek abi. Sevişecekse de bağlayın kordonlarını gitsin ya. Sene olmuş iki bin yirmi beş, biz halen gerizekalı insanlarla uğraşıyoruz ya. Hiç mi eğitiminiz yok abi sizin? Hiç mi kültürel bir şey görmediniz? Hiç mi sosyal bir şey görmediniz? Hiç mi nerede nasıl oturup kalkılacağını, hiç mi nerede nasıl konuşulacağını bilmiyorsunuz ya? Sizde hata yok ki. Sizi doğuranda hata, doğuranda.